Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'den çok güzel kareler geliyor ve Demet Özdemir kendi arkadaşlarıyla çok eğlenceli bir video çekmişler. Ben de videoyu ve Demet Özdemir'in yeni e, görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Demet Özdemir kendi resmi Instagram hesabında yepyeni e, kareler paylaşıyor. Ben de sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Yeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim.